Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte video çekiyoruz. Yani ilk videom, sonra vardı ama onlar çok eski. Bugün FIFA oynayacağız. Belki yarın P U B G oynarız. Yani her gün iki video geliyor yüzde yüz. Şimdi ilk başta takım, ee, takımımı göstereyim. Şöyle bir takım var. Abi bekleyin. Şöyle bir takımım var. Maç yapacağız. Teke tek kasacağız. Belki görev falan yaparız. Haydi başlayalım. İnşallah yeneriz. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi başlayalım. Bu arada like atmayı unutmayın. Yine de diyeyim zaten.
İyi akşamlar değerli futbol severler.
Atsanız da atmasanız da umurumda değil yani.
Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Atsanız daha iyi olur da ben böyle video çekmek hoşuma gidiyor.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratları başladı.
Hobi gibi işte. Atın da atmasanız da olur yani. Çok da şey değil, önemli değil.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak.
Ama yine de atın. Maç yapacağız.
Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maç izlemeyi umuyoruz.
Hmm. Ata alalım. Campos. Ve karınca, karınca.
Real Madrid Barcelona ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Şimdi Make Iniesta.
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Iniesta'dan gökkuşağı.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Palhinha döndü. Dönemedi, çok ağır. Taç. Bize taç. Şimdi adamımız yok. O yüzden şöyle köşeye atalım.
Alexis McAllister.
Ee, offside çıktı.
Bayrak havada kalan offside.
Bir bakalım. Çok mu offside? O kadar da offside değilmiş de. Neyse. Allah.
Barcelona'dan top kaybı.
Şimdi Campos. Campos'tan bir gol.
Öne geçmek için fırsat.
Campos, Campos, kaka kaka Campos.
Başlamadan golü buldular.
At çalımına. Oo, tütü tü. Kimpanto, Kumpando, Kinkango, Campos do.
Ve işte gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Belki de santimlerle gelen bir golü.
Burada çok güzel bir voley.
Top üst direğin altına doğru yönelince sekerek ağlara gitti.
Hayır, ne voleysi. Burada çok güzel bir gol attı.
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
Şimdi bir maç daha devam edelim.
Barcelona rakibine karşı bir gol
Şimdi Beckham'dan aldı McAllister. Tekrar kaybettim. Tekrar aldı. Attı çalımını, olmadı, taç.
rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi.
Attık. Ara pası. Bir tane daha pas.
Palhinha.
Şimdi karın olmadı.
Real Madrid bu topu kaptırdı.
Çok da konuşmak istemiyorum. Canınızı çok sıkmayalım. Çünkü azıcık bir video olacak.
Pele.
on on beş dakika.
Kaka topu alıyor. Javier Zanetti.
Mascherano.
Bellingham. Top ön direkten döndü.
Aa, gol yedik.
Ve kalecinin büyük hatasıyla ceza gitti.
Olsun, olsun, olsun. Bir şey olmaz.
Evet, pozisyona bir kez daha baktığımızda seken topa ne kadar iyi bir reaksiyon verdiğini görüyoruz.
Bir şey olmaz. Bir de beni eklemek istiyorsanız zaten Furkan Ali Mete.
Güzel bir gol.
Hı, öyle.
Şimdi durum
Aa çok bir dakika. İş.
Bir.
Hı, oldu. Şimdi Iniesta olmadı.
Andres Iniesta.
Yanlışlıkla araya bastım. Pas verecektim orada. Kaydım.
Öne geçme şansı.
Pas verdik. Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Tekrar Bernardo Silva olmadı.
Zanetti mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırdı.
Alıyoruz şunu. Campos. Aferin sana. Şimdi geçiyoruz. Bir gökkuşağı gelir mi? Ge ne yaptı o? Önümüzü mü açtı? Allah razı olsun. Aa, direkten döndü. İki direk oldu. Ondan da bizden de. Ama onunki gol oldu. Benimki gol olmadı. Ve ilk yarı bitti.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
İlk yarı bitti.
Ve ikinci yarının başlama düdüğüyle maç kaldığı yerden devam ediyor.
Pivot verdi. İso İne.
Bakalım Barcelona rakibine karşı nasıl bir strateji izleyecek?
Şimdi Iniesta, Iniesta, McAllister, McAllister attı çalımını. Kike Karrı. Karınca diyelim biz ona.
Barcelona topu kontrol ediyor.
Bernardo Silva verdi karınca. Karıncadan Campos. Campos atar mı gökkuşağına, atmam mı dedi.
Campos. Şut hazırlıyor.
Atmam mı dedi. Bir tane voley, yine direk.
Nefis bir kendi adına yetişiyor.
Olamaz böyle bir şey ve gol. Bernardo Silva kafayla çok saçma bir gol ama gol.
Daha gol. İnanılmaz bir gole imza atıyor.
Çok değişik bir gol.
Oyun yeniden başlıyor.
Ben de olsaydı ben çok kızardım.
Skor iki bir. David Beckham
Şimdi karınca. Ne yaptın be karınca?
ve top çıkıyor. Barcelona taç atışıyla oyunu başlatacak.
Zanetti attı pasını. Şimdi Pavard attı. Bernardo Silva.
Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor.
Yine olmadı. Kay bakayım. Ro Hayır. Aferin Mascherano, Palhinha.
Muhteşem bir zamanlamayla kilit pası kesti.
Palhinha verdi. Karınca, karınca. Ondan Campos. Campos attı gökkuşağını.
Campos.
Olmadı.
Igor Paixão.
Iniesta kaydı aldı onu. Mascherano. Verdi McAllister.
Alexis McAllister.
McAllister. McAllister döndü. Döndü McAllister.
Maçın normal süresinde son yirmi dakikaya giriyoruz.
McAllister'dan uzun bir pas olmadı. Şimdi Pele. Pele. Pavard'dan Palhinha aldı. Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Ondan de karınca. Sağ.
Ve top uzaklaştırıldı.
Real Madrid tribünlerinin bugün takımlarının oyunundan büyük keyif aldığı aşikar.
Campos.
Tezahüratlarını duyuyorsunuz.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Jude Bellingham. Kaka topu alıyor. Temiz bir müdahalede bulundu. Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakika.
Şimdi Belhanda Silva attı pasını, Belhanda Silva tekrar bir e, plase olmadı ve maçı bitti, kazandık.
Mücadeleyi bitiren düdüğü çalıyor.
Bu maç bitti.
Barcelona bugün sahadan eli boş.
Görüşürüz be. Piu.